Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Eplan Electric P8 2.6 versiyonunda kendi kapak sayfamızı oluşturmayı göreceğiz. İlk önce proje menüsünden yeni bir proje oluşturuyoruz. Proje adına girebilirsiniz. Tamam dedikten sonra projemiz oluşuyor. Burada proje özellikleri çıktı. Birazdan bunları değiştireceğiz ve kapak sayfamıza uygulayacağız. Tamam diyorum. Şimdi seçeneklerde bu biraz önce açılan proje özelliklerinin yapılandırılma kısımları var. Burada Eplan dizisinde projenin altında şunları değiştireceğiz. Bizim kapak sayfasında kullanmak istediğimiz bilgileri gireceğiz. Girerken de şu şekilde birinci alana mesela firma adı örnek olarak A firma adı diye yazdım. Yani bulurken daha kolay olsun diye başına bir harf koydum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Alan 2'ye A firma adres diyelim. Alan 3 firma e-mail. Buraya firma telefon diyebiliriz. Buradan firmadan kasıt projeyi çizen firma. Devam ediyoruz. Müşteri adı. Bunları siz kendi isteğinize göre yazabilirsiniz. Yani hangi bilgileri kullanmak istiyorsanız onları yazabilirsiniz. Müşteri e-mail, müşteri telefon diyelim. Sonra proje adı olabilir. Proje adı. Proje açıklaması. Proje kodu verirseniz olabilir. Projeyi çizen.
Projeyi kontrol eden, oluşturma tarihi, revizyon tarihi, proje ile ilgili bazı teknik bilgileri kapak sayfasında gösterebilirsiniz. Proje gücü mesela. Sonra proje akımı olabilir. Kumanda gerilimi olabilir. Bunun gibi bilgiler olabilir. Bunu siz daha fazla çoğaltabilirsiniz veya eksiltebilirsiniz veya daha farklı şeyler yazabilirsiniz. Uygula ve tamam diyorum. Burada kullanıcı tanımlı özelliklerin verileri değişti. Bu değişiklikler geri al menü öğesi aracılığıyla artık geri alınamaz diyor. Kaydetmek istiyor musunuz? Tamam diyorum. Bu şekilde kaydettik özellikleri. Şimdi yardımcı uygulamalardan ana veriden form ve aç diyeceğim. Burada Eplan'ın kendine ait formları var. Dosya türü başlık kapak sayfası olacak. F26 uzantılı. Burada çeşitli formlar var. Mesela şunlar var ama ben bunları yanlışlıkla sildim. Tekrar geri yüklemem gerekiyor. Şu anda boş gözüküyor. Şunda bir değişiklik yaptık. Üzerine kaydettik. Bu tür hataları önlemek için mevcut seçtiğiniz formu kopyalayıp onun üzerinde işlem yaparsanız daha iyi olur. Şunu kopyalıyorum mesela. Ctrl V. Buna da bir isim vereyim. Yeni kapak diyeyim. Aç dedim. Bu seçilecek. Bu şekilde kopyaladığımız form açıldı. Şimdi şöyle üzerine geldiğimizde dikkat ederseniz yazıların rengi değişiyor. Bu üzerinde değişiklik yapabileceğimizi gösteriyor.
Mesela şu eplan logosunu değiştirip kendi logomuzu yükleyelim. Bunu delete ile siliyorum. Daha sonra ekleden, grafik, görselden kendi logomu yükleyeceğim. Tamam diyorum. Yükleyeceğim yeri seçiyorum. Tamam diyorum. Bakın bu şekilde logomuzu ekledik. Şimdi şu bilgileri direkt silip yenisini de yazabiliriz veya üzerinde değişiklik de yapabiliriz. Duruma göre işimize yararsa kullanacağız. Bakın bu şuradan şirket adından şirket adını bizim yaptığımız form yapılarından değiştirelim. Şurada bakın neydi? Şirket adı dediğimiz firma adı. Projeyi çizen şirket yani. Tamam diyorum. Bu şekilde. Oluşturan cadde demiş. Yani firmanın adresi, e-maili, telefonu, onları da buraya bu şekilde ekleyeceğim. Yerleştirmeden şuradan seçiyorum. Firma adresi. Tamam diyorum. Firma e-maili ekleyelim. Şunu silelim. Oluşturan telefon. Firma telefonu da buraya ekleyelim. Şu tel yazısı kalabilir. Metin bu. Evet, firma bilgilerini buraya yazdık. Şuraya da müşteri bilgilerini yazalım. Müşteri. Müşteri kısa ad. Buradan müşteri adı. Şunu seçeceğiz. Bakın şu metin. Normal metin. Bunu da nereden ekliyoruz? Ekleden, grafikten metin. Şuradan ekleyebiliriz. Veya bu yazıyı biraz daha boyutunu küçültebiliriz. Yükseltebiliriz. 3.5 yapalım mesela. Bakın şu şekilde. Veya 5'te daha iyi oldu herhalde. Şu metinin boyutuyla aynı olmasını istiyorum. Şunu yapabiliriz. Şurada bakın formatı kopyala var.
Seçtim. Sonra şuna geldim. Formata ata dediğimde bununla aynı boyutta oldu. Bu şekilde Paint'teki boyama gibi bunları da aynı boyuta getirebiliriz. Müşteri adı dedik. Şuralara müşteri bilgilerini girelim. Şunu mesela müşteri adresi diyelim. Şuna müşteri e-mail diyelim. Şuna da müşteri telefon diyelim. Müşteri adresi. Buna tıklıyorum. Şuradan müşteri adresi seçtim. Müşteri e-mail. Şunu seçeceğim. Tamam. Müşteri telefon. Buradan seçtim. Evet, müşteri bilgilerini de buraya girdim. Firma burada, müşteri burada. Şuraya da teknik bilgilere girebilirim. Yine şu taraflar metin. Şu taraflarda özellikler. Şimdi teknik bilgi olarak ne girebiliriz? Şunu silelim mesela. Nelerimiz vardı? Şöyle bakalım. Evet, proje ile alakalı bilgiler de var. İlk önce proje bilgilerini girelim. Daha sonra teknik bilgileri gireriz. Proje adı. Sonra proje açıklaması vardı. Sonra proje kodu, projeyi çizen, projeyi kontrol eden, oluşturma tarihi olabilir. Revizyon tarihi vardı.
Karşılarına isimlerini yazalım. Proje adı, proje açıklaması, proje kodu, projeyi çizen, projeyi kontrol eden, oluşturma tarihi, revizyon tarihi. Burası da tamam. Sonra isterseniz şu şekilde sayfaya çizgi çizebilirsiniz. Şu şekilde. Şuradan hassasiyeti ayarlayabilirsiniz. A'da daha hassas, E'de daha az hassas. Yani sırayla gidiyor. A'dayken şu şekilde. Yani hassasiyetten kastım, mesela işte bir dikdörtgen çizeceğiz. E'ye getiriyorum. Bakın şöyle yakaladığı yer daha zor oluyor, şey oluyor. Ama A'dayken daha rahat bir şekilde yakalayabiliyorsun. Şunları şöyle seçip mesela tamamen artık kendi sizin hayal gücünüze bağlı bir şekilde bunlara yapabilirsiniz. Biraz daha şöyle sağa doğru çekelim. Bu şekilde. İşte şu tarafa da teknik bilgileri girebilirsiniz. Şöyle kopyalayalım. Kopyala yapıştırla. Neler vardı teknik bilgi olarak koyabileceğimiz? Proje gücü, proje akımı, Başka kumanda gerilimi vardı. Var mı başka diye bakıyorum. Kumanda gerilimi. Diğerleri yok. Yani bunları siz daha da çoğaltabilirsiniz. Şu şekilde yapalım. Şuna proje gücü diyelim. Şuna proje akımı. Şuraya kumanda gerilimi. Bu şekilde düzenlemeyi yaptık. Şuralara dokunmuyoruz. Yani şunları da değiştirebilirsiniz. İstediğiniz değişikliği bu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra bunu yaptıktan sonra şurada sağ tıklayıp kapat diyorum. Ve burada yeni bir kapak sayfası açacağım. Sağ tıkladım. Sayfa tipini başlık kapak sayfası olarak seçtim. Şuraya kapak yazalım. Form adı olarak aradan yeni kapak. Bunu yapmıştık. Bunu seçtim. Aç dedim. Tamam dedim. Bakın kapağımız geldi. Ama burada bilgiler yazmıyor. Niye yazmıyor? Şuradan yeni proje isminin üzerinden özelliklerden kullanıcı tanımlı kısmında bunları değiştireceğim. Şu projenin türünü silelim. Şöyle. Şuradan ilave edeceğim. Şu sayfa açıldı bakın. Şimdi bizim oluşturduklarımız şu A ile başlayanlardı. Bunları hatta şu şekilde hepsini seçelim. Shift'le tamam diyorum. Ve buraya gerekli bilgileri dolduruyorum. Firma adresi demiş. Bu projeyi çizen firma. Türkiye diyelim. Firma adı. Enerji ve Otomasyon diyelim. Firma e-mail. Enerji et. Ben bu bilgileri öylesine dolduruyorum şu anda. Telefon 1 2 3 4 5 6.
Kumanda gerilimi pardon, 24 volt DC. Müşteri ne olsun müşterimiz? İşte bir firma, fark etmez ismi. Pardon, müşteri adresi demiş. Müşteri adresi İstanbul diyelim. Müşteri adı firma, e-mail. Yani bunları yazmamdaki amaç bu yazdığımız bilgilerin kapak sayfasında nasıl oluştuğunu görmek. Proje adı kompanzasyon mesela, akım işte 80 amper, açıklaması tesisat diyelim. Proje gücü tamamen bilgileri öylesine yazıyorum. 120.000 watt mesela. Proje kodu 1, 3 diyelim. Kontrol eden kendi ismimi yazayım. Çizen demiş. Buraya bir isim yazıyorum. Revizyon tarihi. Tarih giriyorum. Evet, bu şekilde bilgileri girdim. Şimdi tamam deyince kapak sayfasında bu bilgiler bakın şu şekilde gördüğünüz gibi geldi. Evet. Kapak sayfasını bu şekilde yapıyoruz. Herkese iyi çalışmalar.